Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kabakla hazırlayabileceğiniz çok lezzetli hem de çok pratik bir kahvaltılık tarifim var bugün. Bir tane kabak kullanıyorum. Kabağın ilk önce sap kısımlarını kesip soydum. Soyduktan sonra kabağı rendeledim. Kabağın iyice suyunu sıktım ve ayrı bir kaba aktardım. İki tane yumurtayı çırpıp kabaklarım üzerine ekledim. Küçük bir parça kaşar peyniri rendesi ekledim. Bu isteğe bağlı, isterseniz eklemeyebilirsiniz. iki yemek kaşığı un, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı toz biber, bir çay kaşığı tuz ve bir çay kaşığı da kabartma tozu ilave edip bunları karıştırdım. Tavamı önceden ısıtmıştım. İçerisine iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyip bu hazırladığım kabaklı karışımı tavama boşalttım. Orta boy bir tava kullandım. Çok büyüklerde çok ince olur. Küçük ya da orta boyda yapabilirsiniz. Tavamın her yerine karışımı yaydım. Daha sonra altını en kısığa getirdim ocağın. E, kapağını kapattım ve bu şekilde yaklaşık beş dakika pişirdim. Altını kontrol edin. Kızardıysa diğer tarafını çevirebilirsiniz. Üstünde de yumurtaları pişti bakın, e, sıvılık kalmadı. E, eğer tam pişmezse üst tarafı da çevirirken yapışabilir. Ben bir düz, düz bir kapak kullandım. Onunla ters çevirdim. Tekrar tavama aktardım ve kapağını kapattım. Ve birkaç dakikada bu altı kızarana kadar pişirdim tekrar. Piştikten sonra da sıcak sıcak servis ettim. E, bunun içerisine istediğiniz baharatları ilave edebilirsiniz. İsterseniz maydanoz, dereotu gibi yeşillikler ekleyebilirsiniz. Her şey çok yakışıyor. Hem çok hızlı, hem sağlıklı, hem de güzel bir kahvaltılık oluyor. Çocuklar da çok seviyorlar. Hem de kahvaltıda bir farklılık olur. Hem sebze hem de yumurta yemiş olurlar. Onlar için de hazırlayabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil açarsanız yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.